Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir videoyla yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, üç Kuruş dizisinin bildiğiniz üzere kadrosu hazırlanıyor ve ekip gitgide daha da büyüyor. Sevilen oyuncular, başarılı oyuncular kadroya dahil oluyor. Şimdi ise İrfan karakterini canlandıracak olan kişiyi Akın Akınöz'ü seçmişler ve ona proje teklifi gelmiş. Akın Akınöz önceki projeleri e, istemese de şimdiki projeyi düşüneceğini söylemiş. Yani kabullenecekmiş. Bu haber bizleri çok mutlu oldu. Hazal Subaşı ise e, Akın Akınöz'ü dizide görmeyi çok istediğini söylemiş ve onun ağzından Akın Akınöz hakkında çok güzel e, sözler çıkmış ve onların arasında bir şey mi olduğu söyleniyor. Hemen sizlerle bu iddialar hakkında yeni bir video paylaşacağım. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.